Günümüzde hala anlatılan beş masalın gerçek yüzü. bir. Güzel ve Çirkin. Günümüzde romantik bir masal gibi anlatılır ama kökeni on altıncı yüzyıla kadar uzanır. Gerçekte bu hikayede anlatılan, canavar kocaya mecbur kalan kadınların hikayesidir. Fransız yazar Gabrielle, masalı bin yedi yüz kırkta yazarken dönemin zorla yapılan evliliklerine ve kadının itaatine göndermeler yapıyordu. Canavar olan aslında zengin ama zalim bir asilzadeydi. Kadının amacı korkudan sevgiye dönüşen bir bağlılık göstermekti. Yani aşk her şeyi değiştirir değil, aslında kadın korkusunu bastırıp alışır mesajı gizliydi. iki. Pamuk Prenses. Grimm kardeşlerin anlatımı masum görünse de ilk anlatımında üvey anne değil, öz anne vardı. Anlatıya göre anne, kendi güzelliğini kaybetmek istemediği için kızını öldürmek ister. Üstelik cüceler değil, soyguncu bir haydut çetesi Pamuk Prenses'i bulur. Elma da sıradan bir meyve değil. Orta Çağ'da büyü ve zehir ritüellerinde kullanılan bir semboldür aslında. Sonunda kraliçeye verilen ceza, kızgın demir ayakkabılarla dans ederek ölmek. Günümüzdeki Pamuk Prenses masalının altında aslında anneliğin en karanlık yüzü gizlidir. üç. Kırmızı Başlıklı Kız. Aslında on yedinci yüzyılda Fransızların halk öyküsüdür. Bu hikaye kız çocuklarına yabancı erkeklere güvenme mesajı veren bir uyarı masalıdır. Ama metnin özünde erkek şiddeti ve tecavüz korkusu vardır. Kurt, ormanda pusuya yatan bir avcı değil, toplumun içindeki yırtıcı erkek figürünün simgesiydi. Masal, kurtarıcı avcıyı sonradan ekleyerek on dokuzuncu yüzyıl versiyonuyla yumuşatıldı. dört. Külkedisi. Grimm kardeşlerin orijinal versiyonunda üvey kardeşler cam ayakkabıya sığabilmek için ayak parmaklarını ve topuklarını keser. Güvercinlerse kül kedisini temiz kalbini temsil eder ve düğünde intikam için kız kardeşlerin gözlerini oyarlar. Bugün Külkedisi masalında parlak elbisesi ve bal kabağı arabasıyla hatırladığınız hikayenin arkasında aslında güzellik uğruna çekilen ıstırabın bir mesajı saklıdır. beş. Küçük Deniz Kızı. Hans Andersen orijinal öyküsünde aslında deniz kızı prense kavuşmaz. Bacakları her adımda bıçak gibi acı verir. Çünkü insan olmanın bedeli budur. Prens başka biriyle evlenince deniz kızı onu öldürmek yerine deniz köpüğüne dönüştürür. Aslında bu hikaye Andersen'ın kendi hayatından izler taşır. Yazar, platonik aşk duyduğu bir erkek tarafından reddedilmiş, masal aslında karşılıksız aşkın trajedisidir.